Oğlum ben seni gözüm kapalı da yenerim. Aa, hatta dur bak. Yeneyim de gör. Geliyor. Hissediyorum geliyor. Gol! Ana!
Ne anası kızım, baba?
Baba senin burada ne işin var ya?
Senin ne işin var lan burada? Niye okulda değilsin?
Vallahi spor maksatlı geldim babacığım.
Hiç utanmıyorsun değil mi? E madem böyle niye bana dert çektiriyorsun kızım? Madem okumayı sevmiyorsun bana niye telaş yaptırtıyorsun? Niye bana masraf yaptırıyorsun kızım? Senin okumaya niyetin yok mu?
Yok okumaya niyetim var da hani her gün okul, her gün okul. Arada sırada kabak tadı oluyor bu da yani babacığım.
Sıkıldın yani öyle mi?
Yani evet.
Anlaşıldı kızım. Madem okumaya niyetin yok, ikramını göreceksin babanın. Demek sıkıldın kızım öyle mi? O zaman dışarıdan bitirirsin okulu, daha iyi olur yani.
Ne diyorsun ya? Süper olur vallahi.
Tabii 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 yaşın da geldi yani. Hayata atılma zamanın tamamdır.
Hayata atılmak derken?
Yavrum iş imkanı sağlayacak baban sana. Temel Usta'yla çalışma zamanın geldi.
Temel Usta mı?
Ta kendisi. Tereyağlı ballı ekmek. Hadi bakayım hadi hadi. Hadi. Çık çık çık.